Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Cuma'nın feyzinden ve bereketinden istifademiz bol olsun. Bu haftaki konumuz öldükten sonra dirilme. İşin aslı şu, ilkbaharı ve sonbaharı görmüş herkes öldükten sonra dirilme konusunda tereddüde düşmesi gayet yerinde değil yani. Çünkü konu gayet açık. Çünkü sonbaharda ölen mevcudat ilkbaharda tekrar diriliyor. Hatta bu sonbaharda ölen ve ilkbaharda dirilen canlıları saymaya kalksak yüz binler, belki milyonlar olaraktan karşımıza çıkıyor. Bunlar her sonbahar ölüyor, ilkbaharda diriliyor. Bu konuyu bir yaşlı amcayla beraber sohbet ederken o da bir hatırasını anlattı. Dedi ki Mehmet Bey, ben koyunları güdüyordum. Orada baktım bir taş var. Taşı sopayla ters çevirdim. Baktım ki altında bir sürü sinekler ölmüş bekliyorlar. Öyle kurumuşlar, orada durmuşlar, kalmışlar diye baktım. Fakat hava ısındı, ısınmaya başladığında biraz böyle ortalık ısınmaya başlayınca baktım ki kanatları çırpılmaya başladı. Şaşırdım. Sonra baktım ki bir tanesi uçtu. Sonra arkadan bir tanesi daha uçtu. Sonra da derken hepsi de uçtular gittiler. Ben bunu görünce düşündüm. Demek ki biz de toprak altında bu uyuşmuş sinekler gibi yatacağız. Vakti saati geldiğinde o sineklerin uçup gitmesi gibi biz de tekrar toprak üstüne çıkıp dirileceğiz diye düşündüm. Ve gerçekten öldükten sonra dirilmeyi ben o zaman anladım diye böyle bir hatırasını anlattı. Ben de bunu sizinle paylaşıyorum. Hayırlı cumalar, cumanın feyzinden ve bereketinden istifademiz bol olsun.